Tolstoy İtiraflarım. Seslendiren Mahmut Parlak.
Soylu bir ailenin oğlu olarak yirmi sekiz Ağustos bin sekiz yüz yirmi sekizde doğdu. Babası Kont Nikolay İlyich Tolstoy, bin sekiz yüz on iki yılı Napolyon Savaşları'na katılmış emekli bir yarbaydı. on altı yaşında Kazan Üniversitesi'ne başladı. Resmi eğitime duyduğu tepki nedeniyle okulu bırakıp Yasnaya Polyana'daki çiftliğine döndü. yirmi dört yaşında orduya katılarak Kırım ve Kafkasya'da dört yıla yakın subaylık yaptı. Savaş ve şiddete duyduğu nefret yüzünden ordudan ayrıldı. yirmi dokuz yaşında Avrupa seyahatine çıktı. Proton'la tanışarak başta eğitim olmak üzere pek çok konuda yakın ilişkiye girdi. Rusya'ya döndüğünde çiftliğindeki köylü çocukları için açtığı okulda alternatif bir eğitim deneyini başarıyla uyguladı. Yasnaya Polyana dergisinin yanı sıra Rusya'nın birçok bölgesindeki okullarda da